Uzak diyarların birinde ihtiyar bir adam yaşar. Beyaz kıvırcık saçları ve uzun beyaz sakallarıyla kocaman bir göbeği ve kalın sesiyle önündeki, arkasındaki, etrafındaki tüm çocukların ilgisini çekermiş. İhtiyar adam her yılın sonunda üstüne giydiği kırmızı paltoyla sokağa çıkar, yavaş adımlarla yürüyerek lapa lapa yağan karın altında bir, iki adım atar, yaşamın içindeki enerjiyi hisseder ve mutlu olurmuş. Ardında bıraktığı günlerin çocukların gülüşleriyle, ışıl ışıl gözleriyle içindeki mutluluğu büyüttüğünü düşünür. Bütün çocukların dileklerini gerçekleştirmek için elinden geleni yaparmış. Bilirmiş ki mutlu çocuklar mutlu bir geleceğin temeli, her yeni yılda çarpan en heyecanlı kalbi olurlarmış. Sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.